İnandı. Oldu.
Biraz vur tezgaha kardeşin gibi. Oo. Heh. <laughs> Tamam yeter Çağan, yeter o kadar vurdun. Hadi soymaya başla abi.
Bir daha mı soracağız?
Yok bir tane.
Ama anne bir daha alacağım yumurtadan. Bir daha sor.
Onu bir soy bakalım oğlum.
Biraz daha soyayım. İyi yemiyor.
Çağan sen ne yapıyorsun? Göster bakayım.
Sonra.
Soyuyor musun? Ama ben seni göremiyorum. Bir göster yumurtanı.
İyi, inandı.
Yumurtanın soğumasına fırsat vermediniz ki ama.
Anne kokuyor. Oldu benim. Anne.
<laughs> Çağan.
Anne bak.
<laughs>
Hmm. <laughs>
Çağan sen ne yaptın? Hani annem soyamadın işte. Beyazı orada kaldı, sarısı burada kaldı. <laughs>
Da.
Bu nasıl bir yumurta soymaydı? Ne yapıyorsun şimdi Çağan?
Ben de bir daha daha yapacağım. Ay, beyaz su içinde kaldı. Attım. <laughs>
Oraya atmayın anneciğim. Bak orada tabak koydum size. Oraya koyun. Lavaboyu tıkamasın.
Düzelttim. Dur bir dakika.
Ne yapıyorsun Çağan? Çağan. Çınar, çok yanlış bir şey yaptın.
Niye?
Onları hep tıkanacak ama.
Tıkamayacak ki.
Bitti mi yumurtayla işin Çınar?
Hayır.
Çabuk bitir.
Şöyle yaptım.
Atma Çağan artık. Bundan sonra yumurta vermem sana soyman için Çağan.
Açıyorum.
Atma. Bundan sonra yumurta alamazsın soymak için. Sadece abine veririm. Evet, Çağan'ın yumurtası. <laughs> Çağan bak bakayım bana. Çağan. Bu ne bu? Bu ne oğlum? <laughs>
Adam.